Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte muhteşem bir videoya karşınızdayım. Bugün arkadaşlar bilgisayar hızlandırma e, tekniklerini göstereceğim. Evet, ilk önce yapmamız gereken şey yenile. Yenile, bunu yapmayan yoktur yani, öyle diyeyim. E, o zaman arama kısmına yani yazalım. Arama kısmına arkadaşlar performans yazıyorsunuz. Ga- Aa, tam çıktı, kapa. Windows'un görünümünü ya da performansını ayarla diye bir şey çıkacak. Ee, bekleyelim biraz daha. Bak, evet. Arkadaşlar size muhtemelen e, bilgisayarınız en iyi olanı Windows'u seçin diyecek. E, sizde bu olacak büyük ihtimalle. Bunu yapmadıysanız. En iyi performans için ayarla. Yani ben bunu kullanıyorum. Çok iyi bir şey. Bak gördüğünüz gibi bilgisayarım için en iyi Windows'u seçin deyince arkadaşlar şöyle sağ tık yapınca şöyle içinde mavi oluyor. Tabii o kastırıyordur tabii ki. Yani böyle uygula deyip çıkıyorsunuz. Şimdi ikincisine geçelim. İkincisi arkadaşlar, orada part part geçmeyeceğim. Direkt hızlıca anlatıp geçeceğim yani. İlk olarak e, buraya bir şey yazmayacağız arama kısmına. En son çok güzel bir şey var arkadaşlar. Arama kısmına yazmayacağım onu. En son falan. Mükemmel olacak yani. Şöyle Windows R'mizi yapalım. Bir dakika, şu aramayı kapat. Lan, kapat diyorum aramayı. Heh. Şuradan yüzde temp yüzde yazacaksınız. Dur ben özellikle yazayım. Bu, silelim bunu. Temp. Bunu yazdığınızda tamam diyeceksiniz. Gördüğünüz gibi e, şöyle boş dosya olan yerler çıkacak. Buradaki her şeyi sileceksiniz. Ve bazılarına izin vermeyecek, şöyle gigabyte olmayanlar. Onları atlayın. Şimdi ikincisi yüzde temp yüzde. Ee, temp bak ilk önce shift yüz temp shift beş. Tamam, böyle. Ve bize aynı şekilde bir dosya çıkacak. Gördüğünüz gibi bunların hepsini sileceksiniz. Ben bunları silersem bayağı uzun sürecek videoda. Ben bunları videodan sonra sileceğim hepsini. Ee, şimdi arama kısmına bir şey daha yazacağız. Yani bu en iyisi olabilir diye düşünüyorum. Bence en iyisi ya. Arkadaşlar buraya grafik ayarları diyoruz. Grafik ayarları. Ve şu grafik ayarları bolca F P S verecek. Ee, ben başlığa yazarım. Başlık buldum. Ee, bir de CraftRise'da deneyeceğiz kaç F P S aldığımızı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bak ben burada en yüksek performanslarını seçtim. Buradan diyelim bir tane oyun seçelim. Yani kullanmadığım. Yani burada genellikle oynadıklarım var. Buraya göz at diyorsunuz.
Dur bunlardan çıkalım bir. Göz at. Gördüğünüz gibi çıkacak. Biraz daha bekleyin. Hangi uygulama istiyorsanız burada bulabileceksiniz. Kapat şunu, fazladan açıldı yanlışlıkla. Ee, mesela burada hangisini yapalım? Discord diyelim. Discord'da da yani en iyi şey yapmazsın diye düşünüyorum. Aa, bu, bu Discord galiba. Discord'u yapmışım ben arkadaşlar. Önceden. Yine göz at diyelim. Arkadaşlar bu sefer e, Bandicam'i seçeceğim. Yani Bandicam olur mu yani ya? Deneyelim. En yüksek performansını kullanacak Bandicam yani. Umarım Bandicam kayıt kapanmaz. Ek- ekleyelim dedim. Lan. Ne oldu ya? Neyse Bandicam eklenmiyor. Siz buradan ekleyip e, bir dakika şunu atalım. Ya çok sorun yaşıyorum ya. Belirten uygulama zaten yüklendi diyor. Neyse. Buna gelip dokunuyorsunuz bir tane. Yani sol tık. Aga kapan ya ha. Buna gelip bir tane tıklıyorsunuz. Hay Allah'ım ya, kafayı yiyeceğim. Dur bir dakika, bunu yapıp geliyorum. Ee, arkadaşlar bir şey fark ettim. Ee, Bandicam eklenmiyormuş. Eklendi lan. Aa neyse. Bak burada şey çıkacak. Windows'un kararına bakın diyecek. Ben buna bakmıyorum. Ben en yüksek performansı almak istiyorum diyorsanız yani buna tıklayın. Benim GeForce G T iki yüz yirmi çok bir şey değil. Ee, bu kadar yani arkadaşlar. Şimdi bunların hepsi hızlanıyor. Şimdi açıkçası şimdi en önemlisine bakacağız. Ee, en önemlisinde ne yapacağız sizce? Ne kadar F P S'imiz var bakacağız. CraftRise'e geçelim. Evet arkadaşlar, e, şimdi kaç F P S aldığımızı göreceğiz. Yani şimdi arkadaşlar siyah bir alana geçtim. Şu an yüz M S çekiyor, neyse anlamadım. Boş bir şey çekiyor. Dur bir dakika, şununla bir oynayayım. Evet arkadaşlar, koltuğun altına sıkışmış bağlayıcı. Kaç F P S aldı mı? Bak şurada gözü gözüküyor yani. Biraz daha bekleyelim bakalım çoğalacak mı? Çünkü daha yeni yaptık bunları. Gördüğünüz gibi şey yani çok iyi. Daha demin e, kaydı başlatmadan önce iki yüz F P S'e ulaşmıştı. Şu an kayıtta biraz kastığı için yani iki yüz F P S. Dur. Sonuna kadar açık mı F P S'ler? Sonuna kadar açık. Şu an gördüğünüz gibi bak azaldı. Yükseldi. Yani böyle arkadaşlar, yani daha fazla isteğiniz varsa bilmiyorum yani. Yorumlara yazabilirsiniz. Ee, Survival Games videosu gelecek bu arada. Yani takipte kalın, bekleyin o videoyu. Ee, sizleri seviyorum ve bay bay.